Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel kodlar vereceğim Brookhaven'da size arkadaşlar. Ve bu kodları dün biliyorsunuz ki uzaylı bir avatar olmuştum. O yüzden bu avatarın kodunu da ver abla demişsiniz. Tamam vereyim yani. Bak benim gibi kimse olmaz. O yüzden bir like atar mısınız? Size yaptığım kombinlerin kodunu veriyorum. Kim kime yapar bunu? Şuna bakınsana. Bu da en son videoda kalan kombinimiz arkadaşlar. Bakınsana çok güzel değil mi? Bu kombini de izlemek için bir önceki kombin kodları, iki tane kombin kodları videosu çektim. Onlardan birinden bulabilirsiniz arkadaşlar bu üstümdekini. Bugün ama çok farklı bir şey yapacağız. Kıyafet kombininden çok mesela avatar filmini yapıyoruz ya. Ben dedim ki avatar filmini yapıyorsak niye diğer efsanevi şeyleri yapmayalım diye düşündüm. Böyle aklıma gelen efsanevi şeylerin kombinini yaptım. Bence harika oldu. Siz de çok bayılacaksınız. Bu arada hemen bir şey hatırlatmak istiyorum. Flash TV avatar filmini çekseydi izlediniz mi arkadaşlar? Bak burada da kıyafet kodları var. Oyunda dolandırıcı olup insanların tepkisine baktım. Brookhaven kıyafet kodları tekrar ve Brookhaven'da sevgili arayanları trolledim. Bir sürü güzel videomuz var arkadaşlar. Umarım hepsini izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Ya da mesela bazen şunu da söylemek istiyorum. Oynatma listesine geliyorsunuz değil mi arkadaşlar mesela? Bakın değişik oyunlar, Deniz Kızı dizisi, kısa videolar, okuldaki yeni kızın tüm bölümleri burada mesela. Buradan bölümlere ulaşabilirsiniz. Ya da troll ve sosyal deneylere yeni bir oynatma listesi açmışım burada. Burada tüm serilerimiz bir tane oynatma listesinde sizin için hazırladım. Mesela okuldaki yeni kızın 20 bölümünde arkadaşımız yazıyor, diyor ki bunun başka bölümü yok mu? Tabii ki de var. 49 bölüm ve hepsi bir oynatma listesinde. Şöyle ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Discord'umuza geldiğinizde burada kayıt bölümü var. Sizde buralar çıkmayacak tabii ki. Çünkü kayıt alınmadan olmuyor. Her akşam 18.00'da yetkililerimiz kayıt alıyor. Burada gerçek isim yazacaksınız. Tarkan yok ben Adriana Lima demeyeceksiniz. Kendi isminizi ya da kullandığınız başka güzel bir isim varsa onu da olabilir. Fark etmez ama kendi isminizi yani normal bir isim olacak. Anlaşıldı mı? Her neyse. Bunu da söylediğime göre artık geçebilirim. İlk şeyimiz tabii ki dünkü videodan esinlenerek avatar karakterini yapacağım. Hadi başlayalım. Bakın arkadaşlar bu altın kodu. Hemen alın. Bu üstün kodu da farklı çünkü. Hemen üstün kodunu da ben size vereceğim. Altın kodunu aldığınızı düşünüyorum. Üstün kodunu da hemen veriyorum. Üstün kodu da bu arkadaşlar. Bakın hemen hızlı hızlı gitmem lazım. Çünkü çok var. Saçlara geçiyorum arkadaşlar. Üstte altın kodunu aldığınızı düşünüyorum. Durdurarak izlersiniz olmadı. Ve saçın koduna geçiyorum arkadaşlar. Saçı bu kez böyle bir şey seçtim. Biraz farklı olsun. Bir de karanlık olmasın video. Hemen havayı aydınlatayım. Bu saçın kodu arkadaşlar. Okey. Bu da face'in kodu. Hemen face'in kodunu da veriyorum. İyi izleyin arkadaşlar. Hemen alın. Evet, face'in kodunu verdim mesela. Buradan mavilikler biraz sarı gözüküyor ya. Olsun, sıkıntı değil. Şöyle mavi yaparız. Olmazsa farklı bir şey yaparız. O kadar önemli değil arkadaşlar. Şöyle mavinin herhangi bir tonunu seçebilirsiniz. Ben bunu seçmiştim mesela videodayken. Görüyorsunuz çok güzel oldu. Saç da harika duruyor. Bu da face'in kodu. Bu da kuyruğun kodu arkadaşlar. Hemen veriyorum. Face'in kodunu aldıysanız kuyruğun kodunu da hemen veriyorum. Bu da kuyruğun kodu. Hadi şöyle bakalım hatta bakın.
Şöyle bir avatar kıyafetiniz oluyor. Bence harika oluyor. Kuyruğun kodu da bu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şimdi erkek arkadaşlarımıza geçelim. Hemen hızlı gidiyorum. Erkek arkadaşlarımız da bu üstün kodu arkadaşlar. Bu arada siz değişik vücut tiplerini yapabilirsiniz. Bunu daha kaslı duruyor anladığım kadarıyla. Ama ben şu anda hazırda bu olduğu için bunun üzerinde gösteriyorum. Siz normal kaslı vücutta yaparsanız daha iyi olur. Bu üstün kodu. Bu da altın kodu arkadaşlar. Bakın ben de tıklayınca hemen geliyor. Bu altın kodu. Bu kuyruk arkadaşlar. Kuyruğun kodunu da hemen alın. Göstereceğim en son. Ondan sonra saçın koduna geçiyorum hemen. Saçın koduna da geçtim. Bakın şu saç çok güzel duruyor zaten. Saçın kodu da bu. Bir de aksesuar kodu var tabii ki. Face'i de vereceğim hemen. Aksesuar. Şu aksesuar çok güzel duruyor ama kaslı vücutta daha güzel durur. Siz ona kendinize göre ayarlarsınız. Hemen kulak arkadaşlar. Öbüründe kulağı unuttuk mu? Kulağı unuttuysak kızlar kulakları aynı zaten. Bu kulağı yazabilirsiniz, tamam mı? Kulağı unuttuysak, evet unutmuşuz çünkü. Aynı kulak olduğu için unutma değil aslında. Aynı kulak olduğu için beraber gösteririm diye düşünmüşümdür. Bu kulak arkadaşlar. Kızlar da alabilir bu arada bunu. Hemen bu da face. Evet, face'i de geldi. Hatta erkekte de çok böyle şey değiştirmeye gerek yok fark ediyorsanız. Vücut rengini. Çünkü direkt oluyor erkekler. Aşırı iyi değil mi? Allah'ım çıldıracağım. <laughs> Çok güzel oldu. Bakın çok iyi değil mi sizce de? Öyle bile gezilebilir. Ama dediğim gibi siz vücut tiplerini kendiniz istediğinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bugün fazla kendimi iyi hissetmiyorum, o yüzden bir like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar en sevdiğimiz Avatar filmini de çok seviyoruz. Bu sene en çok Wednesday filmini de çok seviyoruz. Bir kimse bana yorumda Wednesday değil falan yazmasın arkadaşlar. O Wednesday diye okunuyor. Yani bunu daha önce Wednesday videolarımda yaşadığım için söylüyorum. Evet arkadaşlar, benim bacaklarım böyle olduğu için böyle çıktı ama sıkıntı değil. Bu altın kodu arkadaşlar. Hemen üstün kodunu da size veriyorum. Bekleyin. Hemen üstün kodunu da verdim. Bu da üstün kodu. Önceki de altın koduydu. Bunu dememe gerek yok. Hemen saça geçiyorum. Bu arada siz bakarken durdurarak izlersiniz. Saça geçtim arkadaşlar. Saçını bunu seçtim. Çok güzel değil mi? Bakın saçtan sonra da hemen yüze geçelim. Yüz, yüz, yüz. <laughs> Yüzü de bu. Hemen arkadaşlar bir tane aksesuar ekledim. Geliyor. Aksesuarı biliyorsunuz ki bu kız böyle bir aksesuarı var. Sonra çantasına geçelim arkadaşlar. Şöyle arkadan göstereceğim. Siz kodları alın. Şöyle çantası var. Çanta kodu da burada. Bakın çanta kodunu yazın. Çantası böyle arkasında mı arkadaşlar? Bakın çanta kodu hemen burada. Arkasında ama şeyden gözükmüyor. Bu kemandan gözükmüyor arkadaşlar. Siz şöyle de yapabilirsiniz. Böyle çantasını da kullanabilirsiniz sadece. Bakın tam da bir Wednesday çantası zaten. Böyle gezebilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Gayet de güzel oldu. Face de gerçekten kıza çok benziyor. Bakın. <laughs> Aynı. Tıpkısının aynısı. Bu arada Face'in kodunu verdim mi size? Ben verdiğimi hatırlıyorum ama bir daha yazayım. Hemen Face'i böyle tıklıyoruz.
Tıklıyoruz ve geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz bu da face arkadaşlar. Dediğim gibi durdurarak izlerseniz çok iyi olur. Şimdi erkek arkadaşlarımıza Çarşamba dizisinden bir kombin yaptım. Onu da göstermek istiyorum erkek arkadaşlarımız için. Üstü bunu yaptım arkadaşlar. Hemen kodu alabilirsiniz. Hemen kodu alın. Üst kodu bu. Çarşamba dizisinin biliyorsunuz ki erkeklerin giydiği okul üniforması bu. Üstü bu arkadaşlar. Hemen alın şöyle. Altı bu arkadaşlar. Böyle bir şey seçtim. Bunu farklı kıyafetlerinizde kullanabilirsiniz. Çünkü bunun üst bölümü de var. Gayet güzel bir pants. Ve erkek saçı seçtim arkadaşlar. Bu saç çok güzel. Hatta bayıldım diyebilirim. Bakın arkadaşlar, saç kodu da hemen burada. Zaten bir sürü yüz yaptık arkadaşlar. O yüzden tekrar bir yüz yapmak istemedim. Geçenki videoda da çok fazla yüz verdim. Ama saç kodunu alın. Bu saçı çok bayıldım yani ben. Siz nasıl buldunuz? Saç kodu gayet güzel değil mi? Bu da erkek arkadaşlarımızın Wednesday kombini arkadaşlar. Nasıl ama? Gillette. <laughs> Evet, saçın kodunu kesinlikle alın. Kesinlikle. Bu da üst zaten biliyorsunuz. Bu da pants. Okey, hızlı hızlı verdim. Şimdi kızlarımıza geçelim. Tekrar kızlarımıza bir Winx karakteri yaptım. Herhangi bir tanesini yaptım arkadaşlar. Çok fazla Winx'lerle ilgilenmiyorum. O yüzden hangisi olduğunu yorumlarda yazın siz, tamam mı? Evet arkadaşlar, bu altın kodu şuranın yani. Çok güzel değil mi alt? Zaten normalde kullanılabilir yani. İlla ki şey yapmanıza gerek yok. Karakter yapmanıza gerek yok. Normalde de kullanılabilir. Bu altın kodu arkadaşlar. Hemen üstün kodunu da size göstereceğim. Bu da üstün kodu. Bu da altın kodu arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi kanat takacağız arkadaşlar. Saçı da geçeceğim tabii bunu. Kanat geldi. Evet. Tam bir Winx karakteri olmuyor mu? Şimdi Face'i gelecek tabii ki de. Ya benim kafamın büyüklüğünün azizliğine uğradım şu anda. Face normalde bu arkadaşlar. Benim kafam büyük olduğu için almadı ama normal Roblox karakterlerinde olacak. Anladınız mı? Bakın şu yüzü alabilirsiniz. Şuradaki yüzü. Hatta şöyle çıkarayım. Bakın şu yüzü arkadaşlar, verdiğim yüz. Hemen ID'sini buradan alabilirsiniz. Kendiniz kullanabilirsiniz. Ben normal bir yüz yapacağım mecburen. Şunu yapalım biz de arkadaşlar. Yapacak bir şey yok şu anda böyle. Ve saça geçiyorum hemen. Saçı da bu arkadaşlar. <laughs> Kimin olduğunu bence anladınız şu anda saçından. Ve aksesuar. Aksesuarı da bunu istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Bunu ben kafadan salladım. Kanatı göstermiş miydim? Bugün gerçekten rahatsızım birazcık arkadaşlar. O yüzden enerjim bu şekilde. Kanat bu kodda. Evet, kanat bu kodda bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hangi Winx karakterisiniz? Hadi yorumlarda yazın. Bu hangi Winx karakteri? Onu da yorumlarda <laughs> yazın. Tamam mı? Şimdi hemen erkeklerimize geçelim. Erkeklerimize de size Winx karakteri yaptıysam onları da Brawlstars karakteri yaptım. Biliyorum çok zorladınız şu anda. <laughs> Ama Aslında karakter değil tam. Dur size göstereceğim. Bekleyin. Anlayacaksınız beni. Evet arkadaşlar, bu üstün kodu benden herkes şey istemiş. Abla kaslı vücut, kaslı vücut, kaslı vücut. Okey. İşte bu kaslı vücut arkadaşlar, üstün. Yani dediğim gibi diğer karakterlerde kullandığınızda kaslarınız daha belli olacak arkadaşlar. Yani ben şu anda böyle dörtgen bir karakterde olduğum için böyle. Ama siz diğer böyle kaslı karakterlerde bunu yaptığınızda aşırı kaslı gibi duruyorsunuz. Çok kas istediğiniz için size bunu <laughs> veriyorum. Bizim izleyen tüm erkekler aşırı kaslı ki illaki kaslı vücut abla diyorlar. Tamam, alın sizin olsun kaslı vücut. Altın kodu da bu arkadaşlar. Hemen yazabilirsiniz. Ve kafa. Kafayı kızlar da kullanabilir bu arada arkadaşlar. Bunu ben bir farklı bir böyle Brawlstars karakteri ve Roblox karakteri arası bir şey olsun istedim. Yani böyle çocuksu bir şey değil yani. Bakın bu da kafası. Bunu herkes kullanabilir. Böyle farklı olmak istiyorsanız saçla falan da kullanabilirsiniz. Ve geliyor en önemli şey. Evet, bu da gözleri arkadaşlar. Şurada aksesuarın hemen kodunu yazın. Bakın gözlerine. <laughs> Çok iyi olmadı mı sizce de? Bak doğru söyleyin. Aşırı güzel olmadı mı? <laughs> Hem de kaslı vücudunuz var artık. Bakın böyle güreşe falan gidersiniz. Sırt kası bile yapmış adam. Kanat yapmış kendine ya. Yemin ederim bu kadar kaslı <laughs> olacağını bilseydi yapmazdı. <laughs> Bakın şurada kanatlarının kasları var. Uçacak yakında böyle böyle. <laughs> Allah'ım ya. Nasıl bir kafa ya bu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada aklıma bir şey geldi. Wednesday elini yapmadık. Ama Wednesday eli zaten bir önceki videolarda var olduğu için yapmadım. Hani sürekli veremem. O videolardan gidip Wednesday elini bulabilirsiniz arkadaşlar. Anlaşıldığını umuyorum. Ama bakın arkadaşlar, siz karakterlere 10 üzerinden puan verseniz kaç verirdiniz? Bir de Winx karakteri hangi Winx karakteri onu da yazın. Bir de o yaptığım hangi Winx karakteri diye onu da yazın arkadaşlar. Tamam mı? Ve belki yarın bir şeyin yeni bölümü gelebilir. Ama bu videoya ne kadar like atarsanız okuldaki yeni kızı yarın belki yayınlarım. Ama like az olursa yayınlamam. Bak bunu tehdit olarak algılamayın. Çünkü gerçekten uğraş verip videolar çekiyorum. Buna like atmanız gerekiyor yani. Çok zor bir şey değil. Siz like atacaksınız. Arka planda ben bunlar için saatlerce uğraşıyorum. Siz sadece elinizi like'a götüreceksiniz. Bu kadar basit. Kendinize dikkat edin. Bay bay.